أين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 78. Sure Nebe Suresi Mekke'de inmiş olup 40 ayettir. Sure adını 2. ayetinde geçen Ennebeül Azim'den almıştır. Bu da mühim haber anlamına gelmektedir. Bundan maksat ölümden sonra diriliş ve ahiret hayatıdır. Surede önce kafirlerin bu gerçeği inkar ettikleri bildirilir. Belki ölümle başlayan ahiret hayatı demek de uygun. Çünkü altta gelen kella seyalemi onlar bilecekler. Sonra sümme terafi içindir. Sümme kella seyalemi o da ayrı bir faslı bilecekler yani. Bir ölmeyi esasen bir de ondan sonra berzı hayatını mı, yoksa bir kıyametin kopmasını, ondan sonra bir de vasubu adel mevtimi bilecekler. Haşr-ı neşre gülmeyi bilecekler. Ve enzelna minel musiratima entheccacalli nukhrije bihi habba ve nebata ve cennatin elfafa إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها Ve o muhasıralardan sıkım zamanı gelmiş usarelerden şakır şakır bir su indirdik. Birbiriyle sıkışmış bulutlardan pozitifi, negatifi. Çıkaralım diye onunla taneler ve otlar ve sarmaş dolaş iç içe bağlar bahçeler. Şüphesiz ki o fasıl günü bir mikat olmuştur. İşte bunları yapan zat şüphesiz bilmelisiniz ki inne yevmül fasıl kâne mikat. O fasıl günü hak batıl birbirinden ayrılması iyiye, iyice, kötüye ceza şeklinde ceza verileceği bir fasıl günü. Bir mikat. Son vakit miyat. O gün sur üfürülür. Derken gelirsiniz fevç fevç. Semada açılmış olmuştur ebvab. Vedalar yürütülmüştür serap. Olmuştur serap. acaba kara deliklere de bir açıdan e, şart. Bak, bir kıyam, bir daha fazla. Yok belki kara deliklere şöyle bakılabilir. Yani Cenab-ı Hakk'ın cennete giden yolda böyle fezayı ıtlakta kapılar açması, şurada cennet kurması kara delikler bir örnek teşkil edebilir yani. Esasen onlar ifritten şeyler malum. Yanlarından geçeni yutuyorlar. Evet. Bu atomik sistem yok olarak esasen kocaman küre ceviz kadar kalıyor. Şüphesiz ki cehennem olmuştur. Şiddetli bir tarassut içinde mirsad. Azgınlar için bir meab. Asırlar ve asırlar onun içinde kalacaklar. Ah kaptan geliyor ya? Yani. Uzun zaman bitip tükenme bilmeyen çağlar ve çağlar boyu, asırlar ve asırlar boyu onun içinde hep kala kalacaklar. اكلوك يجعلد نه اوردا بي سووق ولا بي شرب طد ما بسم الله الرحمن الرحيم اذا السماء شقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والغت ما فيها وتخلت Dördüncü ayette ve alqat ma fiha ve tekellem buradaki ma men değil nasıl anlamamız ve alqat ma fiha ma bir şey ki demek bu şey bu cem tarihiyle yapılmış yani ne varsa belki hayvan, insan hepsi demek. Talip tarihiyle bu Değişik yerlerde de Kur'an onu öyle kullanıyor. Efendim, dişur olanlar galebe çaldığı zaman talip onlara bağlanır, men kullanılıyor. Fakat diğerleri daha köken yani düşünün. Hayvanlar, belki haşerat, hepsi haşır neş olacaklar. İnsan da bu arada, insan onlara nispeten çok az kalır. Dolayısıyla talip de burada dişur olmayanlara mesela bağlanır. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والغمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا غري عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون Vallahu alem bima yuğun, fbaşşirhüm bədab elim, illa lüzzin aman ve amel ıssalıhât lüm ajer ızir məmnun. Sabah Allah la vüd. Şafak hakkı için, gece ve gecenin barındırdığı şeyler hakkı için, dolunay halini alan ay hakkı için. Siz halden hale geçeceksiniz. Şimdi öyleyse onlara ne oluyor ki iman etmiyorlar? Modern yorum da bundan da bir gezegenden başka bir gezegene geçeceksiniz manasını çıkarıyor. Kendilerine Kur'an okunduğunda derin bir saygı ile eğilmiyorlar, haşyet duymuyorlar. Bilakis o kafirler dini yalan saymaya devam ediyorlar. Allah onların kalplerinde ne sakladıklarını pek iyi bilir. Şimdi sen de onlara gayet acı bir azap müjdele. Fakat iman edip salih ameller yapanlara ise hiç kesintiye uğramayan, bitip tükenmeyen mükafat vardır. Kerahat girmedi değil mi? Hı -hı. Bismillahirrahmanirrahim. Ves-semâi ve târik ve mâ edrâke me târik en-necmü't-tâkib il külli nefsin lemme alayha hafiz. Tarık suresi gök ve Tarık hakkı için. Tarık bilir misin nedir? O pırıl pırıl parlayan bir yıldızdır. Hiçbir kimse yoktur Efendimiz, ki... Efendimiz'den kinaya, tarih kapıları çalan, döven demek, bir yönüyle insanları uyaran, bunları uyarmak için herkesin kapısının tokmağına dokunan demek. Kelimenin musikisi de esasen onu, o tak tak sesini ifade ediyor. Allahümme aynna ala bi fikir fikir konusunu اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفو والغنى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم